Boş ver yat, ne olacak?
Alya, ben ayrılmak istiyorum.
Tamam.
İçinden o artık benim mont olacak.
Başka yeri mi dot bulamadın?
Evet.
Benimle çıkar mısın?
Evet he.
Biz de acıkıyoruz.
Ben de
Ben de çıkıyorum. Size iyi eğlenceler.
Güzelim, konum bağat geleyim.
Konum gönderildi.
Beş dakikaya oradayım, hazırlan.
Bekliyorum. Geldim. Hoş geldin.
Hoş bulduk, içeri geçelim.
Tamam.
Kucağıma gelsene bu.
Neden?
Boş ver gel bu.
Peki.
Böyle rahat mısın güzelim?
Evet.
Güzel açar mısın?
Hem de çok.
Tamam, bekle, sipariş vereceğim.
Okey.
Sipariş verdim Dot, gelene kadar öpüşelim mi?
Olur. Yemekler geldi.
Uçtum be.